Genelde bu barları tercih ediyorum. Bana o zaman afiyet olsun. Günaydın. Bugün tartılacağım. Vlog çekmek istedim o yüzden. Aslında tam bir hafta dolmadı diyete başlayalı. Ama yine de kilomu merak edenler var ve ben de açıkçası kaç kilo düştüğümü çok merak ediyorum. Umarım kilo verebilmişimdir. Verdiğimi hissediyorum. Ama işte bakalım. Yanılıyor da olabilirim. İşe gideceğim birazdan, o yüzden hazırlanıyorum. Kahvaltımı çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü biraz acelem var ama hemen kısaca bir özet geçeyim. Kahvaltıda protein wrap almıştım. Yani protein lavaşı almıştım. Bence her yerde bulunuyor. Türkiye, Almanya, Hollanda, Fransa'da her yerde bence bulunur. Onu yiyeceğim bir tane ve geçenlerde tekrardan son videomu izlediyseniz bilirsiniz. Böyle ekmeğe sürülen meze tarzı bir şey almıştım. Onu yiyeceğim. O kadar güzel bir tadı var ki ben denedim öncesinden. Ve krem peynir falan, zeytin, beyaz peynir, siyah çay. Ben siyah çay aslında hiç sevmem ama kahvaltılık yiyeceklerle o kadar iyi gidiyor ki. Geçen tartıldığımda kilom 61.800'dü. Hatırladığım kadarıyla. Zaten son videoda sizlerle paylaştım. Umarım 800 gitmiştir. Yani biliyorsunuz tam bir hafta dolmadı. Tam bir haftada bir kilo yapsam bence gayet iyi olur benim için. Çok lafı uzatmak istemiyorum. Hemen tartılalım. Tartım şurada. Şu an sabah saat 8 sanırım. Tartılacağım. Genelde sabahları aç karnına tartılıyorum. Bakalım kaç kiloyum, çok merak ediyorum. Bir dakika. Yay! <laughs> Hep beraber dans ediyoruz. Bunu kutluyoruz. Bunu sarmayla <laughs> kutluyoruz diyormuşum. Kocaman bir pastayla kutluyoruz. Hayır. Bu beni tabii ki de daha da motive etti. Demek ki istesem kilo verebiliyorum. Evet, siz de yapabilirsiniz. Ay, o kadar mutluyum ki şu an. Gerçekten çok mutluyum. Diyete başlayalı galiba 5 gün oldu. 5 günde 800 gram gitti. Belki sudan gitmedi bu arada. Ben çünkü benim tartım hem kas oranımı hem su oranımı hem kemik oranımı ölçtüğü için sudan gitmediğine eminim. Yağdan gitmiş.
<laughs> Yağdan gitmiş. Bu beni tabii ki de bir ekstradan da sevindirdi. Evet. Mutluyum. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama profil resmimi değiştirdim ve aynı şekilde kapak resmimi değiştirdim. Fark edenler yoruma yazsın. Sıkı takipçilerim bence fark etmiştir. Sıkça böyle profilime <laughs> girip çıkanlar bence görmüştür. Nasıl olmuş bu arada? Çok garip bir olay yaşadım. Bir tane kadın geldi buraya. İşte biliyorsunuz burası aslında emlakçı ve mülk yönetimi yapıyoruz. Yani evlerinizi bize emanet edebiliyorsunuz. Her şeyle uğraşıyoruz vesaire. Daha demin kadın geldi. Bundan bahsetti. İşte bunu yapmak istiyorum dedi. Sonra konuşmanın ortasında birdenbire şey dedi. Makyajın çok güzel. Böyle ama o kadar boş bakıyordu ki yani böyle boş bir bakış vardı suratında. Ve korktum açıkçası. Sonra işte makyaj ürünlerimi sordu. Kendin mi yapıyorsun makyajı falan diye. Sanırsın düğün makyajı yapmışım. Yani <laughs> bu kadar detayı neden öğrenmeye çalışıyorsun? Ve şey istedi, kullandığım ürünlerin fotoğrafını göstermemi istedi. <laughs> Ben de gösterdim. Yani ne yapacağımı bilemedim. Yani hala şoktayım. Neden böyle bir şey sorarsın buraya gelip? Hani kafede otururum işte yan masada olursun, dönüp dersin ki ay hanımefendi gerçekten rujunuz çok güzel ya da parfümünüz çok güzel. Hangi parfümü kullanıyorsun diye sorarsın ama burası bir iş yeri. <laughs> Bilmiyorum. Çok garibime gitti. Yaşayan var mı aranızda böyle bir olayı? Yani sordun, tamam okey anlarım. Belki çok merak etmişsindir, soruyorsundur. Ama bir de benden fotoğraf istiyor. <laughs> Neyse. Öyle işte anlatmak istedim. Uzun zamandır burada video çekmiyordum. Çıkmadan sizlere giydiğim şeylerin detaylarını göstermek istedim. Daha doğrusu nereden aldığımı sizlerle paylaşmak istedim. Bu eski sezon Zara. Artık söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Bu ceketi ise geçenlerde almıştım. Çok viral olan bir ceket. Her yerde <laughs> aslında görebilirsiniz bunu. Bu da yeni sezon Zara tekrardan. Böyle çok kalın bir yapısı yok. O yüzden biraz estiği zamanlarda genelde artık bunu tercih ediyorum. Biraz oversize duruyor. Çok hoşuma gitti o yüzden direkt Aşık oldum. Rengine bayıldım. Ve şu altındaki de eski sezon Bershka. Bayağı bir iki sene önce falan almıştım diye hatırlıyorum. Ben aslında uzun zamandır bu tarz bir şey arıyorum. Ama bulamıyorum. Hafif böyle yıkanmış havasını veriyor ya. Çok güzel, çok severim. Pantolon da yeni sezon Zara. Bir mom jeans kendileri. Ayakkabı olaraktan da görünüyor mu şu an? Evet. Bir Stock tercih ettim. Bunlar siyah olanları, beyaz olanları da var bende. O kadar rahat ki. Böyle giyindim. Şimdi çıkıyorum. Essence'in şu ojesini seçtim. Bakalım memnun kalacak mıyım? Şundan iki tane alacağım çünkü pamuk bitmişti evde. Makyaj temizleme suyu lazım. Onu arıyorum şu an. Makyaj temizleme suyumu da buldum. Öyle işte. Annem bugün alışverişe gitmiş. Beni de düşünüp şu barlardan almış. Biz <laughs> ailecek bunu çok seviyoruz cidden. Keşfettiğimden beri çikolata yemeyip bunu alıyoruz. Hem sağlıklı hem de az karbonhidratlı. O yüzden genelde bu barları tercih ediyorum. Şimdi spordan önce bir tane bundan yiyeceğim. Hemen şeyleri de göstereyim sizlere. Bakın. Bir tanesinde bir tane barda 128 kalori ve 9.5 gram da karbonhidrat var. Bence o kadar da şey değil, kötü değil yani, yenilebilir diyet dönemlerinde.
Sporumu yaptım. Bittim. Leslie'nin 30 dakikalık olanını yapıyorum. 242 kalori harcamışım. Ve hava o kadar sıcak ki duş alıp geleceğim hemen. Öğle yemeğinde balık var. Bu arada şu görmüş olduğunuz yağ balığın kendi yağı. Yani ekstradan bir yağ eklemedik. Ben de şaşırdım. Annem salata yapmış, o kadar güzel ki. Sos olarak nar ekşisi, limon ve pardon yağ yok. <laughs> Yağ diyecektim, yağ yok. O kadar güzel ki tadı. Limonumuz var. Balığın üzerine koymalık. Burada da annemin tabağı. Bu da benim tabağım. Nerede tzatziki almıştım. Bunu şimdi balıkla deneyeceğim. Hiç balıkla tzatziki denemedim. Zaten çok fazla balık yiyen bir insan da değilim. Çok minik de fırında kızartılmış patates ekledim. Biliyorsunuz low carb yaptığım için karbonhidrat çok fazla tüketmemeye çalışıyorum. Ama tabağım şu şekilde. Bana o zaman afiyet olsun. Şimdi akşam yemeğinde şöyle iki tane domates aldım. Dilim dilim kestim. Bu arada sonuna kadar kesmedim. Altı daha birleşik. İçerisine dilimlerin arasına da tekrardan mozzarella peyniri koydum. Şunları da fırına atacağım. Bu arada sadece bunu yemeyeceğim. Akşam yemeği olarak kahvaltılık düşündüm. Çünkü ben çok severim. Öyle. Bu arada bu saat yanlış. Şu an saat 6 olması gerekiyor ya da 6:30. Ve fırından çıktım. Görüntü bu şekilde. İstediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Ben tekrar tuz ve karabiber eklemeyi düşünüyorum. Çayımız da var. Anneciğim gel otur. Bizlere o zaman afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben şimdi bu videoyu editleyip direkt paylaşacağım. Abone olmayı, like ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.